Ya hocam benim şu tekerlekli sandalyeye de rica edebilir miyim?
Sandalyeye gerek yok. Yürü hadi.
Hayır yani kör dilenci şarkıcı, acıların çocuğu, çile manyağı, talihsiz Orkun imajımı tamamlaması açısından şey ettim. Seçmeler sırasında jüriyi daha kolay ikna edebilmek için.
İçeride tabure var. Tabureye oturup söylersin şarkını.
Gerçi tabure tekerlekli sandalyenin yerini tutmaz ama ne yapalım? Usta bir oyuncu sahne seçmez değil mi?
Yürü hadi.
4487'den operasyon dahilindeki tüm birimlere. Dilenciler çetesinin mekanını tespit ettik. İçeri girmek için benden emir bekleyin, tamam.
Giriyor muyuz?
Hayır. Önce Yavuz Amir'den sinyal bekleyeceğiz.
Ne gerek var ki ya? Adamların yerlerini zaten tespit ettik işte. Niye bekliyoruz? Dalıp alalım hepsini.
Olmaz. Suçüstü yapmamız lazım. Hem ayrıca işin en zevkli kısmı bu. Yavuz Amir önce adamlarla biraz kafa bulacak. Sonra da onlara hak ettikleri dayağı atıp hepsini bayağı bir eskitecek. Ondan sonra merkeze götüreceğiz. Yavuz Amir'in çalışma tarzı bu.
Bu ne lan? Bu ne? Sadaka mı veriyorsunuz lan siz bana? Sadaka mı ha? He? Yarına kadar kelle başı 250 lira istiyorum lan sizden. He? Duydun mu lan? Milleti acındırmak için ne numara çekiyorsanız çekin. Anladınız mı lan? Bunlar ne lan? Lan bunlar ne? Gerekirse gidin birbirinizin kolunu bacağını kırın lan. Duydun mu? He? He? Ağlayın, sürünün lan sokaklarda.
Bana her hafta bu parayı getirmezseniz ikinizin de parmaklarını keserim. Bir daha benim bölgemde çalışamazsınız. Hadi defolun şimdi. Götürün lan şunları gözümün önünden.
Polis! Kıpırdama!
İnin aşağı.
Durdur arabayı! Durdur arabayı!
Durdur arabayı.
Dur!
İn aşağı, in, in. Geç şöyle, geç. Debelenme, dur.
Kıpırdama.
İn hadi.
Ha.
Gelin çocuklar.
Şöyle geç, şöyle geç.
Korkmayın artık, bitti.
Geç, geç, geç. Yürü.
Bunları hemen merkeze götürüyorsunuz.
Emredersin.
Çocuklar için de bir ekip çağırın, tamam mı? Hadi bakalım.
Emredersin.
Hadi.
Geç hadi, geç.
Geç lan.
Yürü! Hadi, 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 hadi.
Hadi. Geç.
Kim lan bunlar?
Bunlar yeni düştüler abi.
Biz tam olarak yeni düşmüş sayılmayız aslında. Biz karşı tarafın dilencisiyiz efendim. Şimdi kriz karşı tarafı çok fena vurduğu için biz de bir süreliğine Avrupa yakasında çalışalım dedik. Bir nevi gurbete geldik yani. Bizi gurbetçi dilenci ya da turneye çıkmış sanatçılar olarak görebilirsiniz. Hı hı.
Deli mi lan bunlar?
Biz de ilk başta deli sandık bunları abi. Bizim bölgede bizden izinsiz dileniyorlardı çünkü.
He. O derece sıyırmışlar yani kafayı, öyle mi?
Cinayet istiyorlar. Vallahi alayım mı lan senin o bıyıklarını ha? <laughs>